İnsanın kendi elinden geleni yapması en önemli şey ve istemesi çok önemli. Bir sürü farklı kültürle tanıştım. Onların perspektifinden genel tüm sorunlara bakmayı öğrendim aslında. Ben Reyhan Suna Kul, Bilkent Üniversitesi Bilişim Sistemleri ve Teknolojilerinden yeni mezun oldum. Aynı zamanda Gelecek İçin Tohumlar programının iki bin yirmi dört katılımcısıyım ve de küresel elçisiyim. Ben ilk defa bu tarz bir programa katılmıştım aslında İstanbul'a geldiğimde ve İstanbul'daki seçim de bir İDATON sonucu oluyordu aslında. Harika bir ortamdı, herkes çok yardımseverdi, herkes çok heyecanlıydı ve çok gitmek istiyordu. Gerçekten dünyalar benim olmuştu. Zaten sahneye böyle dans ederek çıktığımı hatırlıyorum yani böyle. Roma serüveni zaten çok büyüleyiciydi. Her ülkeden, her milletten farklı insanlarla bir aradayız. Hani ülkemizi temsil etmenin gururunu taşıyoruz. Bir proje geliştirmeye çalışıyoruz. Bunun sorumluluğu da üstümüzdeydi. Yeri geldi çok stres olduk. <laughs> Yüz kez fikir değiştirdik. Herkes bizim en iyi şekilde hazırlanmamız için çok güzel bir müfredat hazırlamışlardı. Projemizi nasıl inşa edeceğimize dair seminerler, eğitimler alıyorduk. Aynı zamanda yine beş G, Huawei'nin Cloud teknolojileri, yapay zeka, yeşil enerji ve kadınların teknolojideki yerlerini nasıl güçlendireceğimize dair seminerler aldık. Önce bir küçük jüriye sunum yapıyorsunuz. Eğer ilk ona kalırsanız büyük jüriye sunum yapıyorsunuz. Biz kalmıştık ve gerçekten ilk bizim ismimiz okundu Türkiye diye. Yani dünyalar yine bizim oldu. Fikir ne kadar iyi olursa olsun onu güzel sunamazsam olmayacaktı. Bu beni çok üzerdi gerçekten yapamasaydım. İlk defa böyle bir tecrübe yaşamıştım. Ee, Türkiye'nin en parlak gençleriyle beraber bir projeye imza atıp ülkemizi temsil ettik. Çok güzel bir iş çıkarttık. Ve en önemlisi aslında başka insanların ne problemleri var ve bunlara nasıl yaklaşıyorlar bunu öğrenmiştim. Onların perspektifinden tüm sorunlara bakmayı öğrendim aslında. Roma'da en çok etkilendiğim an takım arkadaşlarımla sabahları şehir gezisine çıkıyorduk. Ve bir sokak arasından bir anda Pantheon'u gördüm ama hiç bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştim. Onu gördüğüm an çok büyülendiğimi hatırlıyorum. Çok erken bir saatte kapalıydı. Biz de gidip kapı arasından içerisine bakmıştık. En etkilendiğim an oydu sanırım.
Benim küresel elçilikten aslında haberim vardı. Çünkü bir önceki sene Gelecek İçin Tohumlar'da Roma'yı temsil ettiğimizde Avrupa Küresel Elçisiyle tanışmıştık, Joseph'le ve çok heyecanlanmıştım. Allah'ım gerçekten olabilir mi? Acaba ben de olabilir miyim diye hep bir aklımdaydı. Daha sonrasında bize mail yoluyla, e, yine bu ilana çıktıklarını, böyle bir şey olacağını bahsettiler. Ben de hemen C V'mi tekrardan oluşturdum ve yolladım. Ve sonra oldu. Küresel elçilik seçilme noktasındaki son adım halk oylaması kısmı. Ben de halk oylamasına kaldığımı gördüğümde çok mutlu oldum. Yine dünyalar benim oldu. Aileme, arkadaşlarıma, onların arkadaşlarına atıp gerçekten oy istedim. Ama burada bana en büyük destekçim Huawei Türkiye ekibim oldu. Ve herkesin desteği sayesinde küresel elçi olarak seçildim ve Çin'e yolculuğum da başladı.
Suna'yı çok seviyorum.
Çin için aslında bize on günlük bir dijital kamp oluşturulmuştu. Çin'deki dev şirketlerin, üniversitelerin nasıl çalıştığını, hangi teknolojileri kullanarak hangi problemlere çözüm ürettiklerini gördük. Şanghay'da en çok Huawei'in araştırma ve geliştirme merkezini beğendim. Küçük bir şehir oluşturmuşlar. Çalışanlar için her şeyi düşünmüşler. Hem estetikti hem teknolojikti. Gerçekten beklediğim her şeyi oradan aldım diyebilirim. Biz de orada aslında tüm dünyadan elçiler olarak toplanmıştık. Huawei Türkiye Bilişim Yetenekleri Geliştirme Programı altında olan Gelecek İçin Tohumlar Programı bana aslında küresel olmayı öğütledi. Ben teknoloji kısmından gelen bir arka tarafa sahibim. Ee, yazılım öğrendim hep ama hep de sosyal olmak istiyordum. İnsanlarla iç içe olmak istiyordum. Hem teknolojiyi öğrendim, hem kültürleri öğrendim. Hem bunlar nasıl çözümler üretebilir bunları gördüm. Kariyerimde de böyle bir şey yapmayı hedefliyorum. Huawei gençlere çok fazla yatırım yapıyor aslında. Onların kalkınmasını hedefliyor. Bu alanda aslında sadece Gelecek İçin Tohumlar değil, çok fazla, e, adımı var. Mesela kodlama maratonu ya da I C T yarışması gibi. Gençlere tavsiyem hiçbir zaman korkmayıp, mükemmel olmayı hedeflemeyip bu tür yarışmalara katılmaları, kendilerini göstermeleri. Başarı her zaman kazanmak değildir kesinlikle. Ne zaman acaba yapabilecek miyim, başarabilecek miyim diye düşünsem arkamda arkadaşlarım ve ailemin desteği oldu. Ama beni en çok ayağa kaldıran Huawei Türkiye ekibinden aldığım destekti. Ee, her zaman bizden umutlarını esirgemediler, arkamızdalardı. Bunun için sonsuz minnettarlarımı buradan onlara yolluyorum.